Günler hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir fıstık modeli anlatacağım. Sizinle paylaşacağım bunu. Evet, şimdi ilk başta motifimi gösteriyorum size. Önce ipi alıyoruz böyle. 13 kere sarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bunu aldı. Şu kısa ipimizi tekrar şuraya çevirdik. Çakmakla sabitledik ipimizi. Şunu da diğer ucuna sabitledik. Şimdi yeşil ipimizle etrafındaki sık iğneyi yapacağız. Bir zincirle sabitliyoruz ve alıyoruz o 13 sardığımız ipi. Yeşil ipimizi sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane sık iğne doldurduk hanımlar. Şöyle elimizle de düzeltiyoruz. Şu arada size hatırlatayım, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonemiz ücretsizdir. 11 zincir çekiyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, bunu da şu karşıya sabitliyoruz. Tığın başına dolamadan tekrar 12 tane sık iğne dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane doldurduk hanımlar sık iğne. Şöyle elimizle düzeltiyoruz.
Şimdi 5 zincir yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden aldık. Sabitliyoruz şuraya. Tekrar bir örümcek, ufak bir örümcek çekiyoruz. Tekrar aynı yere sabitliyoruz. Tekrar ufak bir örümcek çekiyoruz. 4 örümcek yapıp aynı yere sabitleyeceğiz hanımlar. 2 örümceğimiz oldu. Bu 3 örümcek. Son örümceğimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çektikten sonra ilk sık iğnemize bir sabitliyoruz. Ve bir zincir yapıyoruz. İpimizi kestik. Evet hanımlar. İpimizi temizleyelim. Şimdi hanımlar bunu birleştirmesini göstereceğim size. Ben arada 6 tane bıraktım hanımlar. İsteğinize göre bağlı. Kaç tane bırakmak istiyorsanız 6 tane ben bıraktım. Ara. Şimdi size arayı göstereceğim hanımlar. 1, 2, 3. 3 zincir yaptık. İkişer tığ battı da yaptık hanımlar. 2 zincir çekerek tığ battıyı hazırladık. Ve şimdi 3 zincir çekerek tığa bir kere dolayıp 3 seferde çıkararak 1, 2, 3, 4 zincir yaptık. Bir pıtırcık ucuna yaptık hanımlar. Tekrar 1, 2, 3 yan kutucu, yan tığ batısına battık. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3 tığa doladık. Yandaki tığ battıya battık, 3 sabitledik ve 3 seferde çıkardık. 1, 2, 3, 4 zincir yaptık. Tekrar pıtırcık 1, 2, 3 zincir yaptık. Yandaki tığ battıya sabitledik. 1, 2, 3 zincir, tığa bir kere doladık. Bu işlemi 6 sefer yapıyoruz hanımlar. 4. Şimdi tekrar 3 zincir. Tekrar 3 zincir yapıyoruz. Daha bir kere doladık. Yandaki tığ battıya sabitledik ve 4 zincir yapıyoruz.
1 2 3 4 pıtırcık yaptık. Tekrar 1 2 3 yandakine sabitledik. 1 1 2 3 tekrar yandaki tığ batıya sabitledik. 3 seferde çıkardık. 1 2 3 4 zincir yaptık. Tekrar buraya sabitliyoruz. 1 2 3 yandaki tığ batına şimdi 1 2 3 4 5 son aramız pıtırcığımızı yapacağız. 2 3 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 tane ara veriyoruz. Tekrar 1 2 3 yandaki tığ batıya sabitledik. 1 2 2 zincir çektik hanımlar. Şimdi motifimizi sabitleyeceğiz. Düz tarafı yüzümüze doğru bakacak şekilde tutuyoruz ve ilk baştaki sık iğneden sabitliyoruz. Ve tekrar 1 2 zincir çekiyoruz. Tekrar o pıtırcığımızı yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 sabitledik tığ batısını hanımlar. Şimdi 1 2 3 daha bir kere doladık. 3 seferde çıkardık. 1 2 3 4 pıtırcığımızı yaptık. 1 2 3 sabitledik. Tekrar 1 2 3 daha bir kere doladık. 1 2 zincir yaptık. Şimdi ilk sık iğnemizden tekrar sabitliyoruz hanımlar. Tekrar 1 2 1 2 3 Tekrar hanımlar 1 2 3 Daha bir kere doladık. 3 seferde çıkardık. 4 zincir yaptık. Bir pıtırcık yaptık hanımlar. 1 2 3 Evet hanımlar, şimdi birleştirdik motifimizi ve renkli ipimize geçiş yapıyoruz. Üstteki fıstık modelini göstermek için hanımlar. Şimdi buraya ipimize bir zincir yapıyoruz ve ilk yüzümüze bakan teli çekiyoruz, örümceğimizin telini. Renkli ipimizi sabitledik. 9 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fazla ipimizi. Şimdi bu ilmeğimizi bırakıyoruz tığda. İpimizi aldık zincirin altından bir zincir yapıyoruz. İlmeğimizi tığda bırakıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. İlmeğimizi bıraktık. Bir zincir. Bu işlemi 16 defa yapacağız hanımlar. Sabitledik. İlmeğimizi uzattık biraz. Sabitledik. Tekrar 16 defa bu işlemi yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. İlmekte 16 tane ilmek topladık hanımlar. Şimdi bu ilmekleri hepsini bir topladık, çektik. Topladık hepsini birden. Tekrar örümceğimizin içine sabitledik ve sıktık ve tekrar bir zincirle sabitliyoruz. Bir fıstığımız hazır. Sonra diğer telimizin ucuna geçiyoruz. Yüzümüze bakan teli çekiyoruz. Oraya biz ipimizi sabitledik bir sık iğne ile. Tekrar 9 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İlmeğimizi tığda bırakıyoruz ve ikinci ilmeğimizi bir zincir yapıyoruz. Tekrar ilmeğimizi çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmek topladık hanımlar. Şimdi hepsini birden aldık. Örümceğimizin içine sabitliyoruz.
Sabitledik ve bir zincirimizi yaptım ve düzelttik. Tekrar üçüncü örümceğimizin ipini çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir yaptık. İlmeğimizi bıraktık. Bir zincir yaptık. Diğer ilmeğimize geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ilmek topladık hanımlar. Şimdi hepsini birden çekiyoruz. Örümceğimizin içine bir sabitliyoruz ve bir zincir yapıyoruz. Diğer örümceğimizin içine geç. Derini çekiyoruz. Sabitledik. Tekrar 9 zincir yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İlmeğimizi bıraktım. Tekrar zincirin altından ipimizi aldık, sabitledik. Bir zincirle sabitliyoruz, ilmeğimizi alıyoruz. 16 tane bu işlemi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve son ilmeğimizi de alıyoruz. 16. Hepsini birlikte topladık, sabitledik. Örümceğimizin içine geçiriyoruz. Şöyle biraz elimizle düzeltelim hanımlar ve sıkalım. Bir zincirimizi yapıyoruz. Ve ipimizi kestik hanımlar. Harika bir fıstık modelimiz bu. Fazla ipimizi yakalım hanımlar. Hanımlar modelimi göstereyim size hanımlar yakından. Bu harika bir model, fıstık modeli. Yapmanızı tavsiye ederim. Ve hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutluyla, huzurla, sağlıkla kalın inşallah.